Antalya'nın gözde diş hekimliği İngiltere'de.
Kaliteli sağlığı uygun fiyata hastalarımıza sunabilmek.
Tottenham Park Mezarlığı yenileniyor.
Bu mezarlık daima bizim Türk toplumuna ait bir mezarlık olarak kalmasını istiyoruz.
Plastik cerrahi uzmanı Doktor Reşat Aktaş Londra'da.
Liposuction, karın germe, meme ameliyatları, kol germe ameliyatları.
Uzman nöropsikolog Alptekin Aydın yeni kliniğine taşındı.
Hastalarımız için de çocuklarla yetişkinler bölümlerini ayırdık.
Baklava yeme yarışmasında kıyasıya mücadele.
Doğru bir baklavanın nasıl olduğunu, nerede satıldığını çok iyi bir şekilde öğrenecekler.
Newport bölgesinin en gözde kebapçısı.
Cuma cumartesi genellikle çok yoğunuz.
Radyoloji uzmanı Doktor Ali Cem Korkmaz'dan boyun ultrasonu.
Ultrasonla bunların karakterini saptıyoruz. İyi huylu mu kötü huylu mu olduğunu saptıyoruz.
Londra Aktüel, Salı akşamı ATV Avrupa ekranlarında.